Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoma bugün A101'deyim. Sizler için gezdim. Yine yıkılıyor, müthiş güzel ürünler gördüm. Hadi birlikte bakalım. Özellikle bu emaye serisine bayıldım arkadaşlar. Gerçekten fiyatı da çok uygun. İhtiyacı olanlar varsa hemen bir koşu gitsin A101'e, kaçırmasın derim. Bu sunumluklar da çok güzel değil mi arkadaşlar? Çeşit çeşit, tam da yılbaşı konseptine uygun. Yine bayıldım. Şeker gibi rengarenk pipetler. Gerçekten çok hoş. Küçük çocukları olan varsa kaçırmasın. Küçük ev aletlerinde de indirimler yapılmış. Eğer çeyiz düzenler varsa ya da evini yenileyenler varsa yine değerlendirebilirsiniz.
Yok abi, yine şey.